Elhamdülillahil vahidil ahad, el ferdis samed, ellezî lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Vessalatu vesselamu ala seyyidil evvelin vel ahirin seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi tayyibin tahirin. Amma ba'du. Değerli Müslümanlar, Allahu Teala El-Bakara suresinin otuz beşinci ayetinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve kulna ya Adem uskun ente ve zevcukel cennete ve kula minha ragadan haythu şi'tuma haythu şi'tuma ve la taqraba hâzihi'ş-şecerete fetekûnâ mine'z-zâlimîn. Biz ey Adem, sen eşinle birlikte cennete yerleşiniz. İstediğiniz yerde, istediğin şekilde, istediğin şeyi yiyebilirsiniz. Ancak bu ağaca yaklaşmayınız. Yaklaşırsanız kendi kendinize kötülük etmiş olursunuz ki böylelikle zalimlerden olursunuz diye bildirdik. Evet değerli Müslümanlar, bildiğiniz gibi Allahu Teala Adem peygamberi cennette yarattı. İlk insan, ilk peygamber, ilk nebi, ilk Resul odur. Cennetteyken Allahu Teala Adem peygamberin sol kaburgasından Havva anamızı yaratmıştır. Ve ikisine cennette yaşamayı, cennette yerleşmeyi, cennette kalmayı onlara izin vermiştir. Ancak bir ağacı onlara yasaklamıştır.
Şimdi bu ağaç nedir değerli Müslümanlar? Sabit bir rivayet yoktur. Ne Kur'an'da ne hadislerde. Bundan dolayı bazı alimlerin kitaplarında uzumdur diye geçiyor. Bazı alimlerin kitaplarında elmadır diye geçiyor. Bazı alimlerin kitaplarında incirdir diye geçiyor. Bazı alimlerin kitaplarında buğdaydır diye geçiyor. Şimdi bu, bu ağacın, hatta bazı kitaplarda hurma diye geçiyor. Bu ağacın çeşidi kesinlikle hükmü değiştirmez. Bilsek de bilmesek de olabilir. Ancak şunu bilmelidir ki yasaklı bir ağaç var. Daha sonra şeytan ikisine vesvese etmiştir. Zaten Kur'an-ı Kerim'de El-A'raf suresinde, El-Bakara suresinde bu olay hepsi geçiyor. فَوَسْوَسَ لَهُمَا الشَّيْطَانِ. İkisine şeytan vesvese etti. Başka ayette فَوَسْوَسَ لَهُ الشَّيْطَانِ. Şeytan ona vesvese etti. Sonra Adem ve Havva ikisi bu ağaçtan yediler. Şimdi ayette geçiyor ya, şayet bu ağaçtan yerseniz kendi kendinize haksızlık etmiş olursunuz, kötülük yapmış olursunuz. Ve bu şekilde olmuş çünkü bu ağaçtan yedikten sonra cennette indirildiler ve tabii ki bu kendi kendilerine yapmış oldukları haksızlıktan dolayı cennete indir, cennetten indirildiler. Burada değerli Müslümanlar, Adem peygamber bu yasaklı olan ağaçtan yemesi ona bir günahtır. Ama büyük günah değildir. Aşağılayıcı, kıymet düşürücü bir günah değildir. Küçük bir günahtır ama aşağılayıcı olmayan. Çünkü peygamberler küfürden, büyük günahlardan ve aşağılayıcı küçük günahlardan korunmuşlardır. Ama aşağılayıcı olmayan küçük günahlardan korunmuş değiller. Düşebilirler bu aşağılayıcı olmayan küçük günahlara ama halk, millet onlara bu konuda tabi olmadan önce tevbe ederler. Ve bu şekilde oldu. Allahu Teala Adem Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hakkında şöyle buyurmuştur. Ve asa Ademu rabbehu fegavâ. Asa Ademu rabbehu, yani Adem Aleyhisselatü Vesselam o ağaçtan yemesiyle günaha düşmüştür. Daha sonra Adem Peygamber tevbe etmiştir. Yine ayete geçtiği gibi فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ. Yani Adem Peygamber Allah'a dua etti. Tevbe etti. Allah da onun duasını, tevbesini kabul etmiştir.
Ama bazı kişiler haşa diyorlar ki Adem zahiren ona yasaklanmış bu ağaç ama batinen emir gelmiş ona yesin diye. Bundan dolayı yemesiyle sevap işlemiş olur diye iddia ediyorlar. Kesinlikle öyle bir şey, bir şey olmaz. Saçmalık bir şeydir bu. Güya zahiren yasaktır ama batinen yasak değildir. Öyle bir şey olamaz. Ayete geçiyor. Ve asa Adem. Yani Adem masiyet, günah işlemiş. Ve fetelakka Adem min rabbihi kelimatin fetâbe aleyh. Yani Adem peygamber Allah'a tövbe etti. Allah da onun tövbesini kabul etti. Bundan dolayı değerli Müslümanlar, Adem peygamber hakkında hata etti, zelleye düştü, küçük aşağılayıcı olmayan küçük günaha düştü deriz. Ama daha sonra hemen tevbe etmiştir. Allahu Teala bizlere hakka tabi olmayı nasip etsin. Hak üzerinde kalmayı nasip etsin. Vallahu subhanahu ve teala a'lem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.